Değerli dostlar, merhaba. Sınav sürecini, emniyetteki Kasım ayında açılacak olan sınav sürecini 8 aydır yakından takip eden birisi olarak bugün yeni bir bilgi öğrendim. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Genel İdari Hizmetler sınıfında olup da memur olan, şoför olan, ondan sonra santral memur olan, benim gibi veri hazırlama kontrol işletmeni olan kişiler de bilgisayar işletmeni olmak istiyorsa, bilgisayar sertifikası varsa 160 saatlik, normalde sınavsız geçiş hakkı var. Ama ben sırf denemek amaçlı girecektim. Fakat Polnet sistem izin vermedi. Tahminime göre öngörü olmadı. Bu konuyla alakalı bir personel başkanlığından öngörülmediğini düşünüyorum ve başvuruyu manuel olarak yaptım. Bu şekilde olan dostlarımız varsa da manuel olarak başvurusunu yapsın. Yasal hakkımız. Bununla alakalı herhangi bir süre düzenlemesi yok. Herhangi bir düzenleme yok. Şayet başvurusu kabul edilmeyenler listesinde ismimiz çıkarsa yine 2 iş günü içerisinde itiraz ediyoruz. 5 iş günü içerisinde cevap geliyor. Eğer yine karar verilmezse değerli dostlar, yine karar verilmezse bu sefer mahkeme yolu açık. Yani özlük haklarımız kayıp. Ve şunu öğrendim. Veri hazırlama kontrol işletmeni ile bilgisayar işletmeni arasında da yaklaşık 700 lira civarında da bir maaş farkı varmış. Bunu bilmiyordum. Sonuçta bir özlük hak. Ben mesela 12 aydır bekliyorum planlama yapılacak diye. Planlama yapılmadı. Bu benim için bir kayıp. Yönetmelik hakkım yoksa, yönetmelikte olan hakkım verilmiyorsa sınavla gireyim. Sınavımı da girmeme izin vermiyorsanız o zaman burada benim hakkım engelleniyor diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı sizleri de bilgilendirmek istedim değerli dostlar. Kolay gelsin.